Asi Nehri'nin beslediği verimli topraklar. Avrupa, Asya ve Afrika kıtaları arasında göç eden milyonlarca kuşun göç güzergahı olan, verimli topraklarıyla ünlü Amik Ovası. Cennet ülkemin doğal güzellik sahalarından birisi, Asi Havzası. Ülkemiz sahip olduğu iklimsel, jeolojik ve coğrafi özellikleriyle zaman zaman yüksek hasarlı can ve mal kaybına yol açan taşkınlar ve heyelanlar gibi tabii afetler yaşamaktadır. yirmi beş havzadan oluşan ülkemizde taşkınlar, küresel ısınmaya bağlı olarak giderek daha büyük sorunlar teşkil etmeye başlamıştır. Bu bağlamda Tarım ve Orman Bakanlığı Su Yönetimi Genel Müdürlüğü tarafından taşkınlarla mücadele için havzalarda yer alan akarsuların problem yaşanan bölgelerinden ziyade, havza genelinde menba ve mansap bütünlüğü içerisinde değerlendirilen taşkın yönetim planları hazırlanmaya başlanmıştır. Asi Havzası da dahil olmak üzere yirmi üç havzada taşkın yönetim planları hazırlanmıştır. yirmi beş havzadan biri olan Asi Havzası, sınır aşan bir havzadır. Yurt dışında kalan kısmı da dahil olmak üzere toplam alan yirmi altı bin iki yüz elli dört kilometre kare olup yedi bin sekiz yüz seksen altı kilometre karelik alanıyla ülkemiz sınırları içerisinde yer almaktadır. Sınırları içerisinde Hatay ilinin tamamı, Gaziantep, Kilis ilinin bir kısmı yer almaktadır. Havza sınırları içerisinde yer alan en önemli akarsuyu Asi Nehri'dir. Havzada irili ufaklı pek çok yan kol olmakla birlikte Afrin ve Karasu Çayı önem arz eder. Tahtaköprü Barajı, Yarseli Barajı, Reyhanlı Barajı ve Yayladağ Barajları bu nehirler üzerine inşa edilmiş önemli barajlarıdır. Ülkemizde taşkın afeti depremlerden sonra en çok can ve mal kaybına sebep olan doğal afettir. Kayıtlara göre havzada bin dokuz yüz elli altı iki bin yirmi yılları arasında yüz on üç adet taşkın yaşanmıştır. Yaşanmış olan taşkınlarda çok sayıda vatandaşımız hayatını kaybetmiş, büyük miktarda maddi zarar meydana gelmiş, pek çok tarım arazisi zarar görmüş ve küçükbaş hayvan kaybı kayıt altına alınmıştır. Asi Havzası'nda taşkınların riskini asgari düzeye indirmek amacıyla Asi Havzası Taşkın Yönetim Planı hazırlanmış olup, havzada taşkın öncesinde, taşkın esnasında ve taşkın sonrasında alınması gereken tedbirler belirlenmiştir. Bu sayede Asi Havzası'nda can kayıplarına sebep olan ve ekonomiye zarar veren taşkınların önlenmesi veya etkisinin azaltılması hedeflenmektedir. Asi Havzası Taşkın Yönetim Planı hazırlanması çalışmaları kapsamında taşkın riski altında olan alanlarda modelleme çalışmaları yapılarak taşkın yayılım alanlarını ve su derinliklerini gösteren taşkın su derinliği ve taşkın tehlike haritaları, Taşkının etkileyebileceği nüfusun ve ekonomik zararın birlikte değerlendirilmesi sonucunda taşkın risk haritaları oluşturulmuştur. Belirlenen bu risklerin yönetilmesi için taşkın öncesinde, taşkın esnasında ve taşkın sonrasında alınması gereken tedbirleri, tedbirden sorumlu kurumları, tedbirin önceliğini ve uygulama zamanını içeren taşkın yönetim planı hazırlanmıştır. Taşkın yönetim planında suyun akışına engel olan ve taşkın suyunun yükselmesine sebep olan kesiti yetersiz köprü ve menfez gibi geçiş yapılarının rehabilite edilmesi, akarsu ıslahı çalışmalarının yapılması gibi yapısal tedbirlerle birlikte, halkın ve kamunun taşkın hususundaki farkındalıklarının artırılması amacıyla kamu spotu, afiş ve benzeri yöntemler gibi yapısal olmayan tedbirler belirlenmiştir. Havzada yapılan çalışmalar Ulusal Su Bilgi Sistemi veri tabanında toplanmış olup kamunun erişimine açılmıştır. Verilere u s b s nokta tarım orman nokta gov nokta t r adresindeki Ulusal Su Bilgi Sistemi'nden ulaşılabilmektedir. Bugünümüzün ve yarınlarımızın taşkınlarla yok olmasını önlemek için üzerimize düşen görev bilinciyle geleceğe yaşanabilir bir ülke bırakmak için çalışıyoruz. Unutulmamalıdır ki taşkın doğal bir olaydır. Onu afete çeviren insanlardır. Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı Su Yönetimi Genel Müdürlüğü.